Esselamu aleyküm. Ben Halid bin Velid. Kureyş'in saygın bir koluna mensup olan Mahzum kabilesindenim. İlk başlarda müşriklerle aynı saftaydım. Ancak vicdanım bana gerçeği fısıldıyordu. Sonra bir gün kalbim açıldı. Resulullah'ın huzuruna vardım. İman ettim. Resulullah'ın katipleri arasında yer aldım. Mute'de Zeyd, Cafer ve Abdullah şehit düştüğünde sancağı devraldım. üç bin mücahidi yüz bin kişilik bir büyük ordu karşısında yenilgiyi zafere döndürdüm. Bu olaydan sonra Resulullah bana, "Sen Allah'ın kılıcısın" buyurdu. Stratejik yeteneğimle her savaşta ordumu zafere taşıdım. Her hamlede bir amaç, her taktikte bir hikmet gördüm. Ömrüm boyunca kırk büyük, elli beş civarı küçük savaş yönettim. Allah'ın izniyle hiç yenilgi görmedim. Müslümanları cesaretlendirdim, zaferleri onlarla paylaştım.